Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft Technic'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, Minecraft Tekniğe kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bayağı bir ses geliyor, ben bir kapatayım. Ee, Minecraft Technic'te işte en son bu madenin orada kalmıştım. Şunun sesini de biraz kısayım ben de. Ee, bir de saçımı kestirdim, böyle çirkin oldu farkındayım ama. Şimdi burada kalmıştım, en son buradan devam edeceğim. Maden ee, kazacağım. Maden kasacağım bugün daha doğrusu. Ayrıca şuraları da bir keşfedeyim diyorum. Ee, bu arada birçok arkadaş işte e, işte şunu şöyle yap, bunu böyle yap falan, şu şudur falan demişler. Hep hayır! Allah kahretsin, neyse. Demişler işte, onlara teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, yazdıklarınız için vallahi açtınız beni. O ne lan? Ne lan o? Enderman mi o? O nasıl bir yaratık ya? Oha, bu ne ya? Ne ya bu böyle? Ayrıca bu bir geldi, ortam ışıklandı ha. Ha, kurt adam dedikleri bu mu acaba? Ah, ah, ah! Ah, ah, git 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 lan buradan git. Oh. İyi, Allah'tan enayi buraya doğru gelemiyor sudan. Geri zekalı. Geri zekalı seni. Ölmüyor da. Şunu şöyle şöyle yapayım ben ya. Ha. Oha, kendi kendine bir şeyler yapıyor lan. Ana, insana dönüştü. İnsan mısın lan? Ha, ben seni yaşatır mıyım lan bundan sonra? <laughs> Yaşatır mıyım lan? Yaşatır mıyım? <laughs> Geri zekalı bağır. Bağır ipne. Geri zekalı seni. Ne oluyor diyorum ya, korktum ya. Yiyecek bir şey var mı yanımda ki? Lan şu anda yiyecek bir şeyim de yok ya. Vallahi yok. En iyisi ben bunları bir götüreyim de. Öyle geleyim buraya geri. Şerefsiz korkuttu beni ya. Bakayım bundan. Oy, oy, oy. Abi tamam abi, saygılar abi, saygılar abi, saygılar, saygılar. Ben en iyisi bir gideyim buradan da ondan sonra geleyim buraya. Şuradan geldik. Şuraya şöyle. Ulan az daha götürüyorlardı beni ya. Şunları, kömürleri alayım da. Abi çok korkunçtu ya. Kurt adam oymuş. Kurt adam dediğiniz buydu herhalde. Hep diyordunuz ya hani kurt adama dikkat et falan. Bu muymuş kurt adam? Lanet olsun. Yapamadım. Lanet olsun adamım. Lanet olsun. Kurt adam seni. Gavat kurt adam. Şunları şöyle kazayım ben. Ulan çok değişik sesler geliyor ha. Şuradan bir... Ha. Orada bir şey yok. Şuradaki demirleri de mi alsam ki ben? Alayım hemen.
Neyse buraya geri geleceğim zaten ya. Şunları götürüp bırakayım. Arkadaş. O ne o ne dedim. O yerde sürünüyor bir de, acayip bir şey ya. Şuradan mı geldim ki ben? Nereden geldim ki ben ya? Ben şuradan değil herhalde. Buradan mı geldim? Ha, buradan gelmiş. Allah. Ha. Bir şey yok burada. Lan. Ben buraya nasıl gelmiştim ya? Ha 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 tamam, şuradan şuradan tırmanmıştım değil mi? Şimdi hatırladım. Arkadaş biz nasıl bir yerlere geldik böyle ya? Aha, aşağıda altın var galiba, evet. Şurada da altın var. Creeper var. <laughs> Şurada da şu kırmızı şeyden var. Şimdi ben buradan böyle çıkamam. Buradan ben nasıl çıkarım? Şuraya şöyle. Şuradan çıkacağım ben. Şu şekilde. Şöyle. Ha. Şunu da şuraya koyduk muydu? Şuraya... Buraya mı geçmiştim acaba? Buradan değildi ya. Şuradandı. Şuradandı, şuradandı. Heh, tamam hatırlıyorum burayı. Şu uranyum muymuş neymiş herhalde birisi öyle demişti. Bunu bir... Ama bunu bununla kazmayayım şimdi, alamam zaten. Herhalde. Arkadaş ya. Niye bu? Aha, bu mavi kristal. Bunu alayım dur. Of. Aku, aku bilmem ne kristal. Aqua rengiymiş herhalde. Ondan şurada skeleton var. Geri bas, geri bas. Arkadaş. Heh be, tamam. Şunu acaba şöyle oluyor muydu? Ha, oluyormuş vallahi. İyi, şunu yiyeyim ben ya. Şu chest'i de alayım. Şuraya koyayım. Şöyle bir alan açalım. Şunu şuraya şöylece koyayım. Heh. Şunları koy. Şunları da koy. Bunları da koy.
Ha bu tahtaymış lan, ben bunu altın sandım. Diamond'ımızı da koyalım. Tamam. Ha, omlet. <laughs> İyiymiş. Dur bakayım omletimi yiyeyim. Çok az da oldu ya. Biraz yukarıdan hayvan avlamam lazım. Ha bu ağacın o ne? Tilki. Bu ne lan? Domuz. Bir tane daha domuz. Gel lan domuz. Abi bu ne ya? Bakma lan bana. Üstüme gelme oğlum bak valla. Benim ev orada duruyor hala. Onu da büyüteceğim zaten. Şöyle bunlar pişsin. Şimdi şunlarla ne yapacağım acaba? Bunlarla eşya yapılıyormuş sanırım. Ee, öyle hatırlıyorum sanki biri öyle demişti de. Bu, bu neymiş abi ya? Bu ne yapılıyor acaba? Şunları yiyelim. Gidip biraz daha vurayım hayvan. Vurayım. Ha, avlayayım. Şu ağaçla da bir şey oluyormuş herhalde. Tohum craft mıydı neydi? Taham mıydı? Öyle bir şeymiş. Onu da bir araştırıp bu ağaçlarla ilgili bir şeyler yapacağım. Şuralarda. Şuna ben dalsam acaba bunu öldürebilir miyim ki? Bir de şu tarafta bir şey var sanki. Ne ki o? Ne oluyor lan? Oha bir dakika, bir şey oluyor şu an. Bir dakika, bir şey oldu oyuna galiba. Ha. Benim adam kafayı yedi lan. Ne oluyor? Klavye mi bozuldu? Ne oldu? Allah Allah. Ha tamam, düzelmiş. Yok lan. Oğlum ben yönümü mü kaybediyorum? Ne oluyor bana? Düzeldi. Düzelmiyor. Yine bir şeyler oluyor bana. Ne oluyor bana? Beni kendine çekiyor bu. Abi şimdi şurada bir şey vardı. Onu gördüm. Ha şu. Ha ben buna yaklaşamıyorum. Ha anladım. Nesin lan? Yaklaşacağım. Yaklaşacağım. <laughs> Niye yaklaşamıyorum ya? Abi yok, harbiden gidilmiyor. Bir dakika şöyle yavaş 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 yavaş. Hadi. Hadi. Yapabilirsin. Yapabilirsin. Etrafından dolanacağım.
Hadi lan geldim lan. Hadi lan. Ne bu? Aha. Aha düştü vallahi, bir şey düştü. Ateş, ateşli kristal mi ne, öyle bir şey olması lazım. Bu neymiş böyle? Şunun falan ne olduğunu bir söylerseniz çok iyi olur. Ben bunu bir kessem mi ki acaba ya? Keseyim bakayım. Vallahi bu önemli bir ağaç herhalde. Geri koy yerine. <laughs> Neyse ben gideyim. Şuna dalacağım yani. Gel lan buraya. O, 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 o. Sen de pöftürük çıktın ya. Şimdi yeniden inelim şuraya bakalım. Şöyle. Şunları da yanıma alayım. Şunları da şuraya şöyle koyalım. Şimdi demirimizi yanımıza alalım. Tahtamızı alalım. Şimdi bakın shift'e basılı tutup buna tıklarsanız hepsini birden alır. Bunu hep soruyorsunuz çünkü arkadaşlar. O nasıl bir ses lan? Bu nasıl bir ses abi? Bu nasıl bir sesti ya? Ha bir de şu şeyi deneyeceğim bir dakika. Oha. Ha karga sesi o. Aşağıdan çok acayip sesler geliyor, bir dakika. Oh creeper. Yok lan artık bundan korkmuyorum. Gerizekalı. Hı, tamam sorun yok. Kömürü niye bıraktım ben? Şunu da şöyle. Yani maden toplamaya dayalı bir bölüm olacağını başlangıçta söylemiştim zaten arkadaşlar. Yani burada ne var ne yok onu merak ediyorum. O yüzden buralara uğraşıyorum. Şunu şununla kırabilir miyim acaba demir? Ha demir kazma yapmadım ki. Allah kahretsin, her şeyi unuttum bugün ben. Zıplayamıyorum, zıplayamıyorum. Ha. Nerede? Şurada. Şuradan. Nereden geldim ben ya? Şuradan <laughs> tamam. Şöyle. Ha, bu nasıl bir ses ya? Şimdi şu demirle şunu bir kıracağım, bakalım gelecek mi? Ha geliyor. Neymiş bu? Uranyum ore. Bu önemli bir şey herhalde. Bununla bir şeyler yapılıyor herhalde. Onu söylerseniz çok iyi olacak. Şu bakır zaten. Şu uranyumları alayım o zaman ben ya.
Şöyle inelim. O ses ne lan? Aha herhalde kurt adama dönüştü yine bir şey ya. Baksana abi kükrüyor ya. Creeper'a bak bebe. Şunu şuraya koyayım. Nereye gidiyor ki bu böyle? O ses fare sesi. Lan. Aa şu şeyden var. Onu alacağım. Nerede benim? Ah. Abi çok fazla ses eklemişler oyuna. Harbiden insan ürküyor yani. Sön ulan artık. Şunları şöyle alalım. Arkadaşım niye sönmüyorsun sen ya? Kaldı mı ki burada bu? Ha. Şöyle tamam. Şunu şuradan alayım. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaş bu böyle gider. Ben şunu alayım buradan geri döneyim ya. Ha. Bu aynısıymış. Şurada dursun. Ya çok fazla ses geliyor. Harbiden rahatsız oldum ya. Şurada da var da onların oraya gidemeyeceğim şimdi. Şuradan aşağı ineyim ben. Şuradan gidecektim evet. Örümcek sesi geliyor ama. Şu tarafa gitmedim hiç ben de mi? Şunlar ee, demirle kırılıyor mu acaba şu yeşil şeyler? Bunlar safir miydi neydi? Öyle hatırlıyorum sanki. Aa şurada altın varmış bak. Bir deneyeceğim bunu kırmayı. Ha, evet. Ha aldım. Ha bu emerald lan. Karıştı. Emerald. Emerald. Bunu karıştırmışım ya. Üf, normal tekstür peki oynamadığım için ee, Sourcex Farmer'da bunlar biraz daha değişik. Aha elmas mı o? Elmas mı başka bir şey mi?
Fareye bak. Şu redstone. Abi bu büyük bir ihtimalle elmas ha. Oo, şuralar falan elmas galiba. Vik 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 vik. Oo, şunlar elmas büyük ihtimalle. Oh, oh! Lan psikopat mısın lan? Lan! <laughs> Manyaklara bak. Aa, elmas abi işte ya. Hop elmas. İyi, ilk elmasımızı da bulmuş olduk arkadaşlar. Siz ne zıplıyorsunuz lan orada? Ha, geri zekalıya bak. Sen bekle orada. Şuradaki elma... Aa, aa, ah, az daha düşecektim. Az daha düşecektim. Abi şu büyük bir ihtimalle el elmas değil bu ya. Ana düştü gitti hepsi zaten. Neymiş bu ya? Nikolite mi? Bu ne ki ya? Değişik bir şey herhalde. Bunu alayım ben de. Bunları elmasla karıştırdık bir de ya. Şurada varmış. Şunlar da değil o zaman elmas. Arkadaş her yerde ayrı bir maden olduğu için. Abi ben nereye geldim ya? Aha. Şu chest'e bir bakalım da. Uuu, yok yok içinde. Oha, bu levye mi? Bir dakika, levyeye benziyor ama başka bir şey herhalde bu. Vallahi levye görünümde ama crowbar, yani bu başka bir şey büyük ihtimalle. Şimdi bu <laughs> bilgisayarla ilgili bir şey olması lazım. Boot disk diyor. Bu neymiş? Titanium. Titanium gibi. Kapı çalıyor. Yine niye hep bu kapı çalıyor? Ya kapı çaldı, kusura bakmayın. Neyse şimdi ne ne değildir. Bu bir şey kafatası ama inhuman demiş. İnsan dışı bir şey herhalde bu. Öyle bir şey olması lazım. Bu kutsal kase mi ki? Ne ki bu? Bu zaten e, çikolata şeyi. Hepsine yer yetmeyecek ha. O bu güzel bir şeye benziyor. Şimdi bunlar şimdilik dursun. Çünkü buraya bir daha gelirim ben. Bu mezar taşı mı abi? Stone table. Stone table. Ha. Hmm, tahta tabletmiş bu. Bu neymiş? Bunun bir özelliği var. Ha şey bu ya. Kürek bu. Shovel diyor.
Şu taraflara doğru bir gidelim. Ha, vik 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 yine. Ha, şunları kazayım ben. Bu da safir. Ha, safir buymuş işte ya. Burada şey mi var ki acaba? Mahzen. Dungeon. Dungeon. O yer yok ki buna. Neyse ben bunları buraya bırakayım en iyisi birkaç şeyi de. Hmm. Zaten videoyu bitireceğim şimdi. Abi bayağı büyük bir yer bulduk. Diğer videoda da e, ya evimi mi büyütsem acaba yoksa e, madende arayışa devam mı etsek arkadaşlar? Siz söyleyin alttan. E, yorum kısmından yazın. Ona göre bir şey yapayım ben. Şu tarafa doğru gideyim ya. Altın altın var burada. Ha, burada bir şey yok sonunda. Etraftan sesler geliyor ama. Hırla hırla. Geri zekalı seni. Aha. Creeper. Creeper. Şu tarafa doğru bir gideyim ya. Şöyle şurayı kazsak. Şurada bir yol var sanki ama. Evet. Arkadaş ne biçim bir maden buldum ben böyle ya. Ben burada kaybolmasam bari. Allah gittikçe gidiyor arkadaş. Buralara geri geleceğim zaten ben de. Kendim oynuyorken geleyim de buralar çok uzun sürer çünkü. Hem sıkıcı olur herhalde. Arkadaş ne biçim ne biçim yerlere geldik ya. Oğlum neredeyim lan ben? Şu taraftan bir bakalım şöyle. Vallahi bayağı bir yerlere geldik işte. Neyse. Ee, bu bölümde işte maden arayışına çıktım yani. Bayağı bir <laughs> gezdim buraları. Ee, önümüzdeki bölümde ya evime devam edeceğim. Evi büyüteceğim biraz. Dışarıda takılacağız yani. Ee, ya da madende maden kasmaya devam edeceğim arkadaşlar. Alttan yorum kısmından söyleyin. Ona göre yapalım bir şeyler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.